Çocuklar siz şimdi ne oynuyorsunuz? Çok güzel bir oyun oynuyorlar. Müzik kesilince bir anda hiç kıpırdamadan durmaları lazım. Şimdi bakalım müzik ne zaman kesilecek? Ah, kesildi bile. Sakın kıpırdamayın. Kıpırdayan kaybeder. Bakalım nasıl oldular? Aa, Hamza, Fatih Selim azıcık kıpırdadın. Yusuf da kıpırdadı. Tekrar. <laughs> Koltukların tepelerine çıktılar. Ah, hemen durun. Öyle kalın. Öylece kalın. Yusuf nasıl olmuş? Yusuf, Yusuf, Yusuf. <laughs> Enes de kaldı. Enes'i de gıdıklayayım. Gıdı gıdı gıdı. Aa, gıdıklanmıyor. Fatih Selim böylece kalmış. Gıdı gıdı gıdı. <laughs> Hiçbiri kıpırdamıyor ya. Görevlerini tam yapıyorlar. Bu çocuklar çok iyi oyuncu. Tekrar. Aa, çadırın içine girdi. Ah, kaldılar. Kaldılar öyle. Bu ne yapıyor? Çadırın içindeki de <laughs> kalmış öyle. Aa, ne oldu sana?
Benim dengem bozuldu.
Ah, o zaman tekrar. Aa, çadırın. Eyvah.
Hayır, gel buraya, giremezsin. Yere düş.
Kaldınız. Hala daha devam ediyorsun. Aa, Fatih Selim ne yaptın? Tekrar. Aa, çadır devrildi.
Hayır. Ya.
Sakın. Ben bir dakika şimdi bir şey yapacağım. Ben şimdi bir şey yapacağım. Gıdıklanmıyor. Gıdı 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 gıdı. Aa, gıdıklandı. Fatih Selim bozdu. Fatih Selim bozdu. Bakayım. Durdunuz. Tekrar. <laughs> Çadır yukarıda kaldı. <laughs> Çadır. Aa, Fatih Selim bozdun. Bu son, tamam mı? Son. En tuhaf şekilde durun. En değişik şekilde duran kazanır. Aa, <laughs> Enes abine bak. <laughs> Enes abin bu oyunu kazandı. Aa, Yusuf da çok tuhaf durdu. Fatih Selim'e bakın. <laughs> Evet, çok eğlendik çocuklar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.